Herkese merhaba, ben Ümit Ateş. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda köyden görüntüler ve köyde bazı ilginç yerleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Daha önceden Ermenilerin yaşamış olduğu terk edilmiş köy, yine büyüklerimizin yaşadığı terk edilmiş köy. Hatta çıkabilirsek yaylamızda antik kent olduğu söyle söylenilen Tzaniti Antik Kenti'ne çıkmaya çalışacağız. Bu videomuzda babamla beraber burada çekim yapacağız. Burası da bizim ev. Annem de balkondan bakıyor. Şimdi hep birlikte çekeceğimiz yerlere doğru yol alalım. Şu an geldik. Bu hemen üst tarafta Ermenilerin evleri varmış. Evlerinin yerleri duruyor. Hatta bazı evler hala yerinde. Buradan gözüküyor. Babam zaten çoktan çıktı bile yukarı. Biz de çıkalım bakalım. Burası daha önceki bizim köy videolarımızı izleyenler de bilir. Sivas'ın en kuzeyi, Ordu ve Giresun sınırlarının kesiştiği yerde, o bölgede yer almakta. Sisorta olarak adlandırılıyor buradaki çevredeki köylerle birlikte. Kelkit Vadisi içerisinde yer alıyor. Burada işte eskiden Ermeniler yaşıyormuş. Ermenilerin köyü. Hemen aşağıdan Melet Çayı, Melet Irmağı geçiyor. Bu Melet Irmağı Ordu üzerinden, ta Ordu'nun köylerinden Mesudiye, Ordu, oradan Karadeniz'e dökülüyor. Burası defineciler bölgesi olmuş adeta. Her yeri delik deşik etmişler. Baksana. Burayı kazmışlar. Sonra burayı. Biz de define arayalım mı ya? Ne yapalım? Ramazan ne diyorsun? Buralar mı ev yerleri hep?
Buralar eskiden hep evler vardı, samanlıklar vardı, harmanlar vardı. Vatandaşlar burada ekin biçiyordu, ot biçiyorlardı. Burada kalıyor, kışın burada kalıyorlardı.
Ermeniler değil mi bunlar?
Ermeniler.
Bak aşağıda yine.
Daha daha sonra Ermeniler buradan gidince başka başkaları gelmişler, onlar yerleşmişler. Bir zaman onlar burayı kullanmışlar. Onlar da terk etmişler. Virane bir yer olmuş şu anda. Evler zaten gözüküyor, yıkılmış.
Burada bir de kilise varmış ya.
Kilise var da kilise nerede olduğunu bilmiyorum ben, onu hatırlamıyorum da.
Yıkılan kilise diyorlar da.
Yıkmışlardır onu. Hazineciler kilise bırakın burada.
Define şey olmuş ya.
Defineciler, hazineciler hepsini yıkmışlar, almışlar. Bu köyü, bu tepenin, tepenin arkası güzel köyüne ait. Orada maden çıkıyor. Eskiden burada bizim köylülerle Ermeniler komşuluk yaparlarmış. Alışveriş yaparlarmış birbirlerine. Zahra alırlarmış, buğday alırlarmış, para alırlarmış, borç alırlarmış. Vatandaşlar bir aralarında geliş, geçinip giderlermiş.
Bir de mezarlıkları var şurada.
Mezarlıklar var şu yerde. Onu da defineciler, onu da hepsini parçalamışlar, yok etmişler.
Or or orayı da göstermeye çalışırız.
Orayı da göstereceğiz biraz sonra Allah izin verirse.
Şimdi evlere doğru çıkalım mı?
Şuraya doğru bir çıkalım, evleri bir görelim.
Virana yerleri bir görelim. Burada babaannem gece, gece burada kalmış. Ermeniler de misafir olmuş. Anlatıyordu. Bir yerden geç, geç saate kalıyorlar. Eve gidemiyorlar. Burada kalıyorlar. Ermeniler de burada misafir olmuş.
Ermenilerin burada olduğunu sen biliyor musun baba?
Ben bilmiyorum. Babaannem anlatıyordu işte. Onları anlatıyordu. Ama
Büyükler ne, ne diyorlardı onlar hakkında?
büyükler onun hakkında çalışkan insanlar diyorlardı.
Ya komşulukları falan nasılmış?
Komşuluklar iyiydi. İşte hırsızlık yokmuş. Birisinin malını çalma yok. Tarlasının arazisini geçmek yokmuş. Kendi hallerinde bir insanlarmış.
Burada bir de bir efsane var. Gerçek mi, efsane mi pek inandırıcı olmasa da burayı geceleri üç harfliler ziyaret ettiğini söylüyorlar.
Vardır. Olabilir de ben bilmiyorum yani. Ben daha, daha ileride doğru vardır.
Hatta <laughs> bir sene biz gece kuzenlerimizle beraber, hep beraber, amcam da Recep amcam elinde baltayla buraya üç harfli bakmaya gelmiştik.
Peki buldunuz mu ya?
Yok.
Yokmuş, almışlardır.
Ama bazı kişilerin anlatmasına göre de burada işte diyorlar kısa kısa boylu, ayakları ters dönmüş, garip garip böyle cisimler görüyorlarmış.
Öyle anlatıyorlardı da ecinli gibi şeyler diyorlardı.
Ne derece doğru bilemeyiz ya.
Evet.
Ben pek inanmadım ama.
Gece onlar düğün yapıyorlarmış. Dereden geçemiyorlar diyorlardı. İşte burası kaç senelik bilmiyoruz yani.
Burası ahır mıdır, ev midir?
Belki iki yüz senelik vardır burası.
iki yüz sene.
Burası samanlık. Ön tarafında harman yeri var. Burası samanlıkmış.
Orası başka, belki iki kardeşindir.
Ha.
Ora öyle olabilir mi?
Olabilir. Orada hayvanlar da koymuş olabilirler. O adamları bulsak da şimdi sorsak.
O adamlar niye gittiler buradan?
Niçin kullandınız diye. Niye gittiler? Hepsi rahmetli oldu gitti.
Neyse ben bu soruyu sormamış olayım. Asıl köy yeri buraymış. Yerleşim yeri.
Yok, bunlar ayrı işte. Hepsi beraber. Burası da ev yeri. Yıkılmış.
Biz bir gece gelmiştik. Ramazan hatırlıyorsun onu değil mi? Görüntüler de vardı o zamandan. Bir şey bulabilirsem. Şu an izliyorsunuz olacak.
Kamera kapandı deyince panikledik. Abim zaten bağırdı.
Ben duydum.
Evet.
Kadın değil mi?
Aha.
Bak imdat gibisini. Oradan bir yerden geliyor. Gelin gelin.
Hayvan sesi mi o ya?
Korkmayın yok. Bu saatte hayvan ne işi var? Aha. Aha.
Bura neymiş böyle?
Bakın burası birinci nokta gelin.
Oo, bu ne lan? <laughs>
Ümit.
Beraber geçeceğiz. Yani uzun zamandır buraya kimse gelmemiş.
Ve içeri girelim.
Evet, içeri giriyoruz.
Gir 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 gir. Hadi gir.
Korkularımız var.
Burası ev değil ağırlık da.
Bu eve var ya.
Gelin bakın insan girmeyecek kadar bir küçük kapı var.
Bu eve girmeyin söyleyeyim bak. Hı? Bu eve girmeyin.
Sizce şu kapıdan ne giriyordu içeri?
Bir ses duydum sanki ya.
Ya gel gel.
Şurası biraz ayakta kalmış gibi. Sağlam yapmışlar zamanında. O ayakta kalmış.
Kim bilir ne anılar yaşandı burada değil mi?
Oo.
Kim kimler gelip geçti? Ne misafirlikler, ne acılar, ne sevinçler, mutluluklar.
Bu ağaçlar nasıl kaldırmışlar da ev yapmışlar.
Burada çivi yok.
Çivisiz hepsi. Çivisiz de burada. Burada çivi yok.
Geçmeli. Tamamen kütük ev işte.
Bu ağacı şimdi kaç kişi kaldırabilir? O zamanki insanlar nasıl kaldırmışlar bunu? Nasıl yapmışlar?
İçine girelim.
İçine girme, tehlikeli olabilir.
Yok be. Eskiden insanlar böyle ufacık evlerin içinde kim bilir kaç kişi yaşıyorlardı. Köy videolarımızdan birinde Mustafa amcam anlatıyordu ya, evin içinde kaç kişi kaldık diyordu. on kişi mi?
Zaten on kişi zaten. Eski evlerde on kişinin aşağı insan olmuyordu ki.
Küçücük bir odada on kişi.
Biz on kişiydik. Biz kendi, bizim evde on kişiydik biz.
İşte bu kadar ancaydı değil mi?
Kendi evimizde on kişi kalıyorduk. Tek odada.
Oda bu kadar ancadır.
Bu kadar yok, yok, bu kadar yok.
Bundan da küçük.
Küçük.
Tabii ocaklıkla beraber küçük.
Ocaklık var, oturma yeri var, kap kaşık konma yerleri var. Var.
Bunların ocaklığı falan neredeymiş? Nereye yakıyorlarmış?
Buradadır bak, ateş izleri var. Orada yıkılmış buralar.
Evet, burada ocaklık varmış herhalde. Zaten kütükler yukarıdan yanmış. Eğer aşağıdan ateş yakıp şey yapsalardı, yaksalardı.
Bu, bu ikinci bu ikinci kat bak. Burası altı, bir üst kat da var. İkinci, iki kat burası. Buradan da giriş varmış.
İki kat mı?
Buradan da giriş varmış.
Ha, asıl şu herhalde, şu iki kat.
Bu da iki kat. O da iki kat. Altı, altı ahır, üstü altında hayvanlar duruyordu. Üstünde kendiler duruyordu.
O zaman şimdi belli oldu. Burası bizim girdiğimiz yer ahırmış. Değil mi?
Heh, burasında üst kata ev, ev.
Buradan eve giriyormuşuz.
Buradan eve giriliyor. Altında da hayvanlar duruyordu.
Burada zemin varmış ama çökmüş.
Heh, çökmüş. Zaten buradan daha iyi belli oluyor. Burası belli.
Evet.
Alttan ahır girişi, üstten insanların eve giriş yerleri.
Alt ahır üst. Burada yine var. Burada iki odalı bir ev var yan yana herhalde.
Burası çift daire.
Evet, burada da altı ahır, iki ahır var.
Burası iki kişinin olabilir. İki kardeş olabilir. Ayrı ayrı yapmışlar. Bir tane giriş oradan, bir tane buradan, alttan. Bir de üstten iki ayrı ayrı giriş yapmışlar. İki kardeş de olabilir.
Buraya bakalım. Bura kapısı kapalı. Açık. Burası ahırmış herhalde. Ve yakın zamanda herhalde çevre köylülerden veya bizim köylülerden birisi kullanmış bence.
Yakın zamanda burada hayvanlar barınmışlar.
Burada bir gece İbo da kalmış değil mi?
Kalmış burada. Gece mi kalmıştı?
Hı hı, gece kalmış. İbo Ramazan'ın dayısı. Bizim de akraba oluyor aynı zamanda. Ve burada define bulan olmuş mu hiç?
Define bulan olsa duy, duymadım zaten ama aramışlar da, aramışlar da bulamamışlar.
Bulan olsa da söylemez ki.
Zaten bulan insan söylemez ki. Burası harman yeri Ramazan Efendi. Harman yeri, burası harman yeriymiş.
Yine şu aşağı taraflarda var ev yerleri. Taşlar falan hep belli. Burada ev yeri varmış. Şurada yine ev var. Artık hepsini tek tek gösteremiyoruz ama.
Ev yeri, ev, ev yeri çok çok ev yeri kaybolmuş.
Burada bak uçmuş.
Temelleri kalmış evlerin.
Niye sahip çıkılmamış buralara ya?
Ve milletin artık ihtiyacı kalmamıştı.
İhtiyaç değil ki sonuçta. Burada bir tarih var.
İhtiyaç. İnsanlar burada hayvancılık yapıyordu. Şimdi yapan yok. Ekin eken yok. Ot biçen yok. Öyle bir virane olmuş.
Zamanında bir bakım yapılsaydı bunlara, bu hale gelmeseydi.
bin dokuz yüz yetmişe kadar buralar kullanılıyordu.
bin dokuz yüz yetmişe kadar.
Evet, yetmişe kadar bunlar hep kullanılıyordu. Buralarda insanlar yaşıyordu, hayvanlar yaşıyordu.
Ermeniler buradan gittikten sonra tabii buranın yerlileri geldi değil mi?
Yerler işte başka, başka, kö, başka köylüler gelmiş.
Burayı zapt ettiler.
Onlar parasını mı aldılar onlardan? Yerlere oturdular mı bilmiyorum yani.
Parayla aldık diyorlar galiba. Bilinmiyor tabii parayla alıp almadıkları.
Bilmiyoruz.
Burayı da eşmişler yine defineciler. Her yeri delik deşik yapmışlar. Baba bir de şu mağaraya bakalım mı? Şurada bir mağara var, bir de ona bakalım. Burada Ramazan kamera arkası. Evet, burayı da oymuşlar. Oo, burayı bayağı eşmişler. Şu an burayı burayı şeye benzettim şu an. Salako aynen.
Ramazan ben aşağı indim, belki ben de bu şeyi bulurum. Bize bir şey bırakmışlar mı acaba? Bir bakayım.
Allah.
Kendileri de bakamamış.
Ama burayı eskiden siz yağmurluk olarak mı kullanıyordunuz?
Yağmurluk olarak işte yağmur yağdığı zaman da burada gelip yağmur dinene kadar burada bekliyoruz.
Bir sene biz de gelmiştik burada, yağmur yağmıştı. O zaman askerlik muayenesi için gelmiştim köye. Bu yol yoktu.
Yol yok böyle.
Bu yol daha yeni. Irmaktan kum çekiyorduk. Dedem de vardı. Rahmetli dedem. Bu ırmaktan ekmek sulu, ekmek, o somun ekmeği var.
Tabii.
Onu suluyorduk, yumuşatıp yiyorduk.
Somun, somun ekmeği biliyor zaten. Yapıyorduk işte. Irmakta suluyorduk.
Ramazan bilir de seyirciler bilmez belki.
Ha, evet.
Bilmeyenler vardır.
Orada biz keçileri uzun son, sonbaharda keçinin sütünü sağıyorduk. Tasa, tasa ekmeğe doğruyorduk. Suyun içine koyuyorduk. Orada soğuyordu, alıp yiyordu.
Ama artık o zamanlar içiliyordu bile.
Şimdi, şimdi içiriyor, orada içiriyor, burada yüzüyorduk biz.
Şimdi
Bu arada göller falan vardı. Bazı yerlerde göl oluyordu. Orada biz göllerde hava çok sıcak oluyordu. Yiyorduk, yüzüyorduk.
şimdi köylerin, mahallelerin tüm bu tuvalet giderleri, lağımları olduğu gibi bu ırmağa akıtılıyor.
Balık tutuyorduk.
Hiçbir arıtma, hiçbir filtreleme olmadan direkt veriyorlar ırmağa. Bu ırmakta ta Ordu'nun işte Mesudiye, Ordu köylerinden Karadeniz'e akıyor.
Doğayı kirletiyor. Tepelerden geldiğimiz zaman hava sıcaktır. Gelirdi hemen ağzımızı böyle bir dayıyorduk suyun içine. Oh, tak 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 buzdolabından içmiş gibi. Şimdi hayvanlar da su içmiyorlar orada.
Bir de siyanür akıtıyorlar. Şu ileride Fabrika var. O fabrikanın siyanür havuzu var. O siyanürü zaman zaman bu ırmağa akıtıyorlar. Şimdi bir de yeni bir maden daha yapılıyor. Onu da göstermeye çalışırız biraz. Hatta başladı çalışmalarına. Doğayı olduğu gibi katletti. Yine bir siyanür havuzu daha yapılıyor. Onun siyanür atıkları da her ne kadar deseler ki yok işte altında yalıtım var, şu var, bu var deseler de doğayla iç içe olduğu için hava yoluyla veya taşmayla bir şekilde ırmağa ulaşacak. Yani artık burası Melet Irmağı bildiğin siyanürlü ırmak oldu.
Irmağın ne suçu vardı? Irmağı yerden yere vurduk. Irmağın bir suçu yok ya. Suç insanlarda.
Irmağı mahvettik el birliğiyle.
Lavım, lavımı, lavımını akıtan, siyanürü akıtan canlı yetişmiyor. Ama ırmağın bir suçu yok. Suç bizde, insanlarda. Bakın şu suya bak. Ama su orada içilmiyor. Hayvanlar su içmiyor. Balık yaşamıyor. Canlı yaşamıyor.
İki gün önce buranın havası tamamen bir kış havasıydı. Kar, kış, fırtına. Bugün de böyle karlar eridi. Tamamen bir bahar havası var gibi.
Şurada görünüyor hatta biraz.
O, evet şurada gözüküyor. Kış manzaralarından birkaç sahne sizlerle paylaşmak istiyorum.
Burada eski mezarlıklar var diye duyduk. Bir bakalım.
Duyduk. Biliyoruz zaten.
Bir bakalım mezarlıklar duruyor mu yerinde, durmuyor mu? Defineciler ne yapmış, ne yapmamış? Onu bir göstermeye çalışalım size.
Burada Ermenilerin mezarları var.
Burası mezar.
Burası aynen, burası mezar.
Burası mezar.
Burası nasıl mezar ya? Çok uzun değil mi o?
Kaybolmuş, zamanla kaybolmuş. Bu mezar taşı, bu mezar, mezar taşı. Ama hepsini kaybetmişler.
Burada da çok define aramışlar.
Buraya ne gelmiş buraya?
Buraya ayı mı gelmiş?
Ay değil bu.
Ne?
Öbüründe, öbüründe.
Domuz.
Ha. O yapmış buraları.
Hınzır gelmiş.
Burada mezar kalmamış ki. Hepsini sökmüşler.
Burada hani var mı? Kemik, aynen kemikler vardı burada.
Burada mezar, mezarlıklar vardı ama sökmüşler.
Burada hiç mezarlardan iz kalmamış ki. Hiç.
Sadece burası var. Çukur mezar yeri belli. Burası var.
Orada define aramışlar.
Orası var. Sökmüşler mezarlık.
Burada da define aramışlar.
Bu mezar taş.
Ölüleri bile rahat bırakmamışlar ya.
Mezar, bu mezar taşı. Bunu sökmüşler defineciler. Burası mezar. Sökmüşler. Hiç, hiç mezarlardan bir eser kalmamış.
Mezardan şey kalmamış. Bak şurada var. Ramazan görünüyor mu? Mezar taşı ileride.
Ha şurada var. Bak aşağıda var.
Burada var, dikili hala duruyor.
Burada mezarlık kalmamış artık.
Burada amcam kafatası bulmuş. Onu tekrar yerine gömmüş. Sonra İbo, Ramazan'ın dayısı İbo, buradan kemikleri alıyor, eve götürüyor. Sonra tekrar geri getirip buraya gömüyor.
Bak burası mezar. Ha, burası mezar yeri bak. Taşın başı. Mezar başı, burası da arkası. Ha. Orası da mezar yeri. Burada mezar.
Ya
Ama hepsini sökmüşler, atmışlar ya. Bir şey kalmamış daha.
ölülerden ne istemişler ya? Ölüleri rahat bırakmamışlar ki.
Ölüleri, ölülerinden parası var mı? Altını var mı? Altın alt, altın altın dişi var mı?
Bir de burada, burada zengin insan yokmuş ki. Ne diye arıyorlar?
Sökelim mi? Alalım mı?
Burası mezarmış. Ben de basıyorum ya.
Mezar. Orası mezar.
Ramazan hiç uyarmıyorsun da.
Ramazan mezar taşlarını basmayasın, günah. Bu mezar taşı. Sökmüşler, buraya getirmişler. Yok daha bir şey yok. Kalmamış ki, mezarlıkta bir şey yok.
Mezarlık, mezarlık aslında yol geçmiş değil mi?
Mezarlık yolda, heh, yol geçmiş, yol yarısı yola gitmiş zaten.
Mezarlığın yarısı yola gitmiş.
Yol geçerken de insanların kemikleri çıkmış.
Bayağı kemik çıkmış burada.
Ha, kemikleri çıkmış. Ne yaptı onu bilmiyorum.
Hadi gidelim o zaman.
Ha bunun acaba bunun içinde bir şey var mı? Kırsak ya.
Evet, babam şu an de, define avcısı oldu.
Bunun içinde bir şey var mı? Kırsak bunu. Ne bileyim artık göre göre biz de öğrendik.
<laughs>
Bunun için
Taşın içine kim koyacak ya?
taşı kırık yap, yapıştırmışlardır.
Hayırdır, yolculuk nereye?
Acı der ya.
He, benim de yolumun üstüydü. Hadi eyvallah.
Dur dur bizi de bizi de al.
Şu an bulunduğumuz yer neresi baba?
Bulunduğumuz yer Bağlıca diye geçiyor.
Bağlıca.
Bağlıca Mahallesi.
Burada da yine terk edilmiş evler var.
Burada da güne.
Ama buranın tarihi daha yakın. Yakın zamanda terk edilmiş.
Burada bir hane var, varmış. Allah rahmet etsin. Kerim Hoca diyorlarmış. Onu, o kullanmış buraları. Sonra oğullarına kalıyor. Oğullar da hepsi vefat etti. Ondan sonra kimse daha kullanmıyor. Virane olmuş bir yer.
Viran olmuş bizim köyler. Burası baharda çok güzel oluyor ama değil mi? Burası baharda çok güzel oluyor.
İlkbaharda, ilkbaharda iyi oluyor. Yeşillik oluyor. Meyve çok oluyor.
Yazın da güzel oluyor.
Çiçek açıyor. Meyveler oluyor.
Bak buralarda biraz kar gözüküyor yine.
Kullanışlı.
Bu, bu tarafta erimemiş. Biraz önce bu tepenin arka tarafındaydık. Şimdi bu tarafa geldik. Buradaki evlerin içine giremiyoruz ama. Özel mülk olduğu için. Yani her ne kadar terk edilmiş olsa da sonuçta sahipleri var, mirasçıları var. Şöyle bir gelelim kapısına kadar. Burada kapısı kilitli. Öküz arabası. Ne? Karnı mıydı bunun adı? Ka Karnı.
Kan diyor. Başka yerde kan diyorlar. Bizim, bizim buralar öküz arabası diye geçiyor.
Bunda, bunun oyuncağını dedem yapmıştı bize. Bütün torunlarına yapmıştı. Bizdeki hala duruyor. Ramazan sizdeki de duruyor mu? Duruyormuş. Burada başka şeyler var mı? Yok.
Başka vardır da içeri, içeri giremeyiz. Vardır.
Keşke içeri girebilsek de.
İçeri giremeyiz. Adam izinsiz olmaz. Burası harman yeri. Harman yap, yapıyorlardı. Eski ev yerleri. Burada tek bir hane varmış işte. Abdurrahman Hoca diye. O da bizim akrabamız oluyor. O yaşamış burada senelerce. Ondan sonra oğullarına kalıyor. Oğullar da işte yaşlanıyor başta. Onlar vefat ediyor. Torunlar da sahip çıkmıyor. Böyle kalıyor burası.
Şurası harman, ahır,
Harman var, ahır var, samanlık var.
samanlık. Burası da böyle bir şey işte. Burada pek gösterebileceğimiz bir şey yok.
Yazın güzel oluyor burası.
Ya aynen yazın geleceksin, burada pikniğini yapacaksın.
Ha, yazın güzel oluyor. Buranın sahiplerine selam. Gelin buraya bakın bakın. Yerler uçuyor.
Ölenlere de rahmet olsun diyelim. Burada gösterebileceğimiz fazla bir şey olmadığı için şimdi eğer çıkabilirsek yaylaya çıkacağız. Oradaki Tzaniti Antik, antik kentinden kalan kalıntıları sizlere göstermeye çalışacağız. Tabii ne derece doğru, orada antik kent var mıydı yok muydu, tapınak varmış diyorlar. Bir gidip görelim bakalım. Bu da böyle bir video oldu. Hem sizleri videosuz bırakmamak için hem de böyle bir günümüzü anılaştırmak için video çekelim dedik.
Güzelyurt Köyü altın madeni şantiyesinin olduğu yerdeyiz. İşte bu görmüş olduğunuz toprak yığını yukarı tepeden getirilen toprak buraya stoklanıyor. Daha sonra siyanürle birlikte siyanür havuzunda onlar ayrıştırılarak içindeki cevher elde edilecek. Ya bildiğimiz bunlar. Bu baba, bu madenin köye katkısı mı oldu, zararı mı oldu?
Madenin köye katkısı olmaz, zararı oluyor. Gördüğünüz arazi, bütün köyün malları malı hep burada yayılıyordu. Arazi gitti zaten. Orman, orman zaten gitti. Bir şey kalmadı.
Daha önceden yapmış olduğumuz tepedeki ağaç katliamı videosunu da görüyorsunuz şu an.
Zaten birkaç sene sonra burada hiç ağaç da kalmayacak.
Şu tepenin zirvesi işte.
Hiç. Evet, o tepenin orası
Orada şu an çok büyük bir katliam var, doğa katliamı.
orada
Bu tarafa doğru döndüğümüz zaman da yine burada, burası da aslında ormanlık devam ediyordu. Orayı da kestiler.
zaten zaten gözüküyor zaten.
Şu an hala bakın, kış günü bile hala bak kamyonlar çalışıyor.
Orası da ormandı. Toprak yığmışlar.
yedi yirmi dört çalışıyor adamlar, değil mi?
yirmi dört saat, yirmi dört saat hiç durmadan çalışıyorlar. üç sene, beş sene sonra bu köyde zaten yaşantı olmaz zaten.
Ya aslında madenlerin çıkarılmasına karşı değiliz ama doğaya bu şekilde zarar verilmesi, insanlara zamanla insanlara da zarar vereceğinden dolayı biz buna karşıyız. Yoksa madenlere karşı değiliz biz. Ama doğanın katliamına her türlü karşıyız. Çünkü bu madenlerin, altın madenlerinin daha farklı çıkarılma stilleri de varmış ama pahalıya patladığı için daha fazla masraf yapmak istemiyor şirketler. O yüzden yüzeyden ormanı tıraşlıyorlar, toprağı alıyorlar. Siyanür havuzunu da tamamen bakın yerleşim yeri tamamen şu mezarlığın arka tarafı yerleşim yeri. Siyanür havuzu da işte burası olacak. Bu siyanür havayla buharlaştığı zaman insanlar bu havayı teneffüs edecek. Bitkiler, canlılar, kuşlar, böcekler, tüm yaşam etkilenecek bundan. Keşke şu an burada başka birileri de olsa da onların da görüşlerini almış olsaydık. Ancak kış mevsiminde olduğumuzdan dolayı pek kimseyi göremedik. Evet, diyeceklerimiz bunlar. Şurası da baba Kanlı Kıran değil mi?
Orada Kanlı Kıran. İsmi, ismi üzerinde Kanlı Kıran zaten.
O kanlı, kanlı, kanlı mıymış orası?
Öyle olmuş. Orada çok insanlar eskiden donmuş, orada kalmış, ölmüşler.
O yüzden mi kanlı demişler?
Onun için Kanlı Kıran demişler.
Orada artık yaz ayına kadar hep kar kalır.
Orada, orada Mayıs ayına kadar orada kar durur orada.
Oranın arkası Ordu mu oluyor? Ordu, Giresun mu?
Oranın arkası Ordu sınırlarına gibi. Ordu sınırları oranın arkası.
Yani sınır burası. Haritadan baktığınız zaman, Türkiye haritasından baktığınız zaman Sivas-Ordu sınırı, işte buranın arkası Ordu sınırı.
Katliam devam ediyor. Baksana ne, arazi ne hale gelmiş.
Köyde hayvancılık bitti.
Yok da bitmiş zaten.
Evet, videonun sonuna doğru yaklaşırken bu Tzaniti Antik kentinden kalıntıları gösterecektim sizlere ama o yaylada, yaylamızın daha yukarısında. Maalesef orası kapalıymış aldığımız haberlere göre kardan dolayı. Buz, çamur, kar. Oraya araba çıkmaz dediler. Orayı başka bir videoda göstermeye çalışacağım sizlere. Babamın burada bir anısı var. Onu bizlerle bir paylaşsın. Baba, burada senin nasıl bir anın vardı?
Buradan yola doğru geliyorum bir de telefonla konuşa konuşa. Hiçbir sağa sola bakmıyorum. Böyle buraya doğru telefonla konuşuyorum. Bir tane ses duydum. Şöyle niye kafama bakmadım sese. Sonra bir daha bir ses daha geldi. Böyle baktım ki ayı tam bu önümde duruyor. Kaçacak da yer yok. Kaçamıyorum da.
Burada mı duruyordu?
Burada önüm, önümde iki metre kalmışız. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Kaçamıyorum da. O da bir şey yapmıyor. Biraz durduk, durduk beş dakika, on dakika falan neyse durduk. Ama ben terledim korkudan. Kaçamıyorum da, elimde bir şey yok. Sonra ayı baktım, ayının yüzü gülmeye başladı. Ondan sonra anladık ki ayı bana bir şey yapmayacak.
Sonra ayıyla konuşmaya başladın.
Sonra ayıyla konuşmaya başladık. Ayı, ayı Türkçe konuşuyormuş.
<laughs> Ayıca değil yani.
Ondan sonra geldim ayının, sordum ayı ne oldu, niye kaçıyorsun buradan?
<laughs>
Yukarıda insanlar da var, ses geliyor. Dedi ki yukarıda dedi maden dedi başladı dedi. Bizim dedi ormanlar dedi hep dedi kesiyorlar dedi. Bize dedi barınma yeri bırakmıyorlar dedi. Fabrika geldi dedi. Dozerler geldi. Kesiyorlar ağaçları, işte ormanı yok ediyorlar dedi. Biz de daha burada duramayız dedi. Ben dedi buradan dedi gidiyorum dedi. Buradan aşağı böyle gitti. Gitti gitti. Tabelanın oradan sol tarafa döndü. Oradan aşağı gitti. Ben de arkasından gittim. Öyle baktım aşağı doğru gitti.
Evet, bu videomuzda terk edilmiş köyleri, evleri göstermeye çalıştık. Madeni göstermeye çalıştık. Antik kenti, antik tapınağı göstermeye çalışacaktık ama olmadı. Bu videoda böyle bir video oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bugün babama ve Ramazan'a teşekkürler. Amcam da gelecekti, Recep amcam. Ama o bizi ekti bugün. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.